Of. Bir şey söyleyeceğim. Efendim Snow Treat. Sence biz çok yakın arkadaşız değil mi? Evet ama ıı, bilgisayarda hiçbir şey yok. Bak. İnternet yok. Of, bu bozuk mu? Ama oyun oynayabilirim. Evet, doğru söylüyorsun ama çok sıkıldım. Ya hiçbir şey yok. Hepsini de oynadık yani. Evet ya, zaten çantamdaki ödevleri de bitirdim. Yine de boş. Ben çok sıkıldım. Ne yapalım? Yemek yapalım mı? Olur. Tamam. Anne. Merhaba. Ee, ay, anne. Esra Treat. Efendim anne. Benim işim var. Ee, arkadaşımla birlikte buradasınız. Ve Pinkie Pie anne, e, ablan da burada. Hı? E, anne e, gideceğim mi? İşim var mı? Yok dedim ya. E, işim var, gideceğim. Tamam, bay bay. E, zaten Pinkie Pie abi, ablan da burada, tamam mı? Bay bay. Annem nerede? Bilmem. Niye sordun ki? E, çünkü tuvalet buraya gelecek. E, yok ki. Ne? Tuvalet buraya gelecek dedim ya. Ne yapacağım şimdi? Uf. Uf, ne yapacağım? Neyse ben yaparım yemek. Olur. Değil mi? Tamam. Ya yapamazsın sen küçüksün. Hayır. Sen bu pastayı getir, neler yapacağım. Tamam. Gel yemek yapmaya başlayalım. Of, bunu bana vermiyor. Tamam neyse yapmaya başlayalım. Hmm, ne yapalım? Hmm. Dana. Oo. Oo. Peynirli pasta? Hayır. Hmm, kek? Hayır, hayır, öyle bildiğin kek değil yani. Böğürtlenli kek. Onun tarifini arkadaşım bana öğretmişti. Tamam. Malzemelerimiz: kaşık, şöyle ölçü kaşık, ölçü ve fırınımız. Evet, hemen başlayalım.
İlk önce e, yapmamız gereken hamur e, kek, kekin kremasını yapacağım. Ama ilk önce bana bir şey lazım. Hemen bir dakika. Hadi yapalım. Tamam. Tamam, aldım. Şurada iki tane yumurtamız var. Yumurtalara ihtiyacımız olacak. Sonra böyle bir kap olacak. Kurabiye ihtiyacımız olacak. Ve karıştırmak için ve bir tane krema sosunu da getirip geliyorum arkadaşlar. Yemek programındaki gibi davranalım, olur mu? Olur tabii ki de. Tamam. İki yüz krem burada. Tamamdır. İlk önce yap, e, koyalım mı? Tamam, yapalım. Şu yumurtalarımı kırıyorum. İki tanesini. Sen de kır. Çık çık. Kırdım. Hepsini at. Tabii beyazını atmayın. Şimdi kurabiyelerimi sürtüyorum. Ez böyle. Tamam, birlikte ezdim. Hadi. Ih. İki tanesini ezdim. Öf, sen de diğer yaparsın. Ben de biraz e, bunu yaparım. Evet arkadaşlar, e, şimdi o izene kadar yapalım. Tabii bunu gerçek yapmayın. Sakın. Sakın. Tabii çok iğrenç olur. Gerçekten yapmayın. Şimdi ben şu şunları biraz yağlayacağım.
Al bunları ye. Ezdin mi? Hı hı. Şimdi kremamı alıyorum. Ha, kremama bastım. Hayır. Kremaya bastım. Evet, krem. Kremayı koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi bunu bir şuraya koyacağım, tamam mı? Ölçü kapla şöyle alayım. Şöyle arkadaşlar yapıyorsunuz. Ee, alıp koyuyorsunuz. En sonra da bunu e, düzleştiriyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, hazır oldu. Şimdi bunları hemen koyalım fırına. Şişene kadar bekliyoruz. on beş dakika e, fırına koyacağız. Hadi götür böğürtlen. Böğürtlen. Böğürtlenli kek. Böğürtlen. Böğürtlenli kek. Böğürtlen. Hadi böğürtlen. Getir. Dalga geçme. Ups. Bunu da temizlik yapalım şimdi. Tamam. Hadi. Ugh. Of, çok güzel. Ben de alayım. Tamamdır. Hadi Troll Treats hazır. Hazır mı? Tamam. Bak hazır. Pişti. Ha.
Kek şişti. Tamam, masaya koydum. Ben tadına bakayım. Hmm, çok güzel. Evet. Hadi şimdi buna Twilight. Twilight geldi. Tadına bak. Tamam. Hmm. Ne? Ne oldu sana? Bay bay arkadaşlar. Bizim filmimizi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.